24 Şubat 2024. Davraz Kayak Merkezi'ndeyiz. İkinci bölgedeyiz. Babıl teleferiğiyle hemen şurada teleferik gözüküyor. O teleferikle yukarıya çıktık. Hemen çıkar çıkmaz sağ tarafa döndük. Sağ tarafa döndük. Dağın ihtişamı, manzarası gayet güzel, gayet özel. Evet. Hadi bakalım. Aksiyon. Aksiyonda son tur arkadaşlar. Son tur. Evet, bu deli olan niye geri dönüyor? Niye geri dönüyor deli olan? Evet, yapamıyorum dedi. Yapamaz herkes. Herkes yapamaz dostlar. Her baba yiğidin harcı değil. Her baba yiğidin harcı değil. Dolayısıyla geri dönenler, dönemeyenler, dumanı çıkanlar işte bu pistlerde. Haydi bakalım. İstersen dağlar dağlar, ay, yerinden oynar oynar. Sabırsız kalbim bir tek aşkına isyankar yok, yok. Ah, ah, işte bu. Baya baya bir tepeyi tutturdum. Caner mi o? Caner değil. Caner mi o? Caner değil. Ah. Ama nasıl manzara? Çok güzel değil mi? Evet, haydi o zaman. Haydi o zaman. Tadını dumanlı çıkaralım. Ya Allah! Ya Allah! Ya Muhammed! Şuradan inelim. Başlayalım aksiyona. İşte bu! İşte bu. Ah! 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 Malın arkasını çeviremedim la. Malın arkasını çeviremedim. Ah. Hoppa! Hop! Bir daha! Bir daha! Bir daha! Oh, güzel. Vay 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 vay. Vay seni vay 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 vay. Vay seni vay vay. Güzel. O zaman bu kez sağ taraf yapalım. Ah! Ah! İşte bu. İşte bu. Oh. Oh. Kimsenin gitmediği yerler ha. Kimsenin gitmediği o özel yerler. İşte bizimle özel, benim bizimle güzel. Oh.
Kabuklaşmış. Kabuklaşmış. Vay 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 vay. Uçurumun kenarına getirdin ömrümü. Oh, işte dikliği anlayın arkadaşlar. Bu karlar öyle boşu boşuna aşağısına akmaz. Evet. Ah. Olmayaydı iyiydi o zaman. Şuradan bir kaçalım. Oh. Buz olmayaydı. Diklik elbette ki gözükmüyor ama olduğu kadar olmadığı kadar. Evet, neler? Ah. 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 Oh. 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 Hiç kimsenin inmediği o diklikleri işte biz böyle zorluyoruz. Güzel. Perfect. Allah Allah. Sevmediğimiz ses. Cart curt sesi. Vatandaşa cart curt yok. Ama şurada artık bir şu tahtayı bir çevirelim artık. Şimdi bir de topuk. Haydi bir daha. Yo ya. Ayı. Dertlereley. Güzel. O zaman haydi slalom. Ya işte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Hoppa. Haydi bir daha. Aha. Ah. Ah. Evet. Tabaka haline gelmiş. Tabaka. Tabaka. Öne hoppa. Evet. Son turum olur. Çünkü tadı kalmamış arkadaşlar. Evet, geldiğimiz yerde bakın arka tahta.
Artık böyle bugünü 24 Şubat'ı böyle sonlayacağız. Hafif bir tümsek var. Ah. E bari düşmeyeydin. Düşmeyeydin iyiydi deli olan. Kendiyle konuşan deliye deli olan derler. O zaman haydi bakalım. Haydi. Oh. Oh. Güzel. Allah Allah. Ah. Kayaya tırmanan keçi oğlağı gibi. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Evet. Hop pist. Hop pist. Hop. İşte bu. İşte bu. Hava çok sıcak. Hava çok sıcak geliyor. Bir kez daha. Bir kez daha farklı yerlere, farklı rotalara. Oo. Oo. Woo! İşte bu. Kimsenin iz atmadığı yerlerde iz atmak keyifli oluyor. Konfor oluyor. Anlatmaya gerek yok. İşte Davraz Kayak Merkezi. İşte Babıl tesisinden, o dağların yamacından şükürle, hamdla indiğimiz mekanlar buralar dostlar. Evet. Şimdi buraya gelince bu teleferiğe binip bu sırayı bekleyip yukarı yukarı çıkıyorsunuz. Aşağı kadar, şu teleferikten aşağı kadar indikten sonra tekrar bir daha teleferikle binip aşağı gidiyorsunuz. Yoksa burada teleferiğe binmeden geri dönemiyorsunuz. Ya da şuradan şu tepeye varıp gondolla geri dönmeniz gerekir dostlar. Peki, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Murat Anlı 33 Instagram adresi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın dostlar.